Selamlar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Doğan. Marvel Spider-Man oyununun 5. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. En son Mary Jane ile birlikte görev yapmıştık. En son burada again. kalmıştık. Şimdi ise devam ediyoruz. Uhu. Gece uçmak çok mükemmel. Manzara da çok güzel arkadaşlar. When we press V, we will check if there are criminals. If there is a criminal, if there is a robbery, we will Peter, I just want to make sure you haven't left any equipment you built for your friend around the lab. It's no bother to me, but if the grant committee stops by again... Don't worry, Doc. I make a point not to leave anything there. But I know my friend appreciates you looking out for him. There's a lot of people who don't like him very much. that buffoon Jameson and his audience of sheep, please. Aynen James. people who do great things in this world are those who don't let bullies like him stand in their way. People like us. You said a mouthful, Doc. Take care. Jameson, örümcek adamı kötülüyor ya arkadaşlar. O konuda konuştular şimdi. Ve Doktor Octavius da iyi söyledi. şöyle ayar yapsak olur mu acaba? Bir dakika. Niye olmuyor? Olmayan ne? Oo, bayağı yapmak gerekiyormuş. Evet. Şimdi görev yerine gidelim sevgili arkadaşlar. Anten tamiri yaptık. Yeni ekipman mevcut derken. Yalnız biz hiç bakmıyoruz ha. Becerilere falan. 2 puanımız varmış bakın. En son savunmaya eksik vermiştik. Buna verelim. uç desteği. O bu bu lazım. Yani şöyle bir şey. Bu yeni hareket arkadaşlar. Huu, bunu bilmiyordum bakın. Uçmak çok güzel. Daha hızlı gideriz. Ama bu çok chill dostum ya. Oyunu harika yapmışlar. Oyun şu anda ne kadar fiyatı bilmiyorum arkadaşlar ama. İsterseniz Epic Games'e, Steam'e bir bakın. Oh. Bir e, kovalama var. Uuu, evet, adrenalin geldi bir an. Oo, nasıl ateş ediyorlar. Gel bakalım. Polisten kaçsanız bile Spider-Man'den kaçamazsınız. O aracı süren. İn aşağı. Dur durdum. Elimden bu kadar geldi memur bey. Gerisi sizde. Ne? Şaka mısın? Al. Sen kapay mı yedin? örümcek adama kapatıp tutuyorsun he? Al. Oba. Yat bakalım. Ben kaçar. Görüşürüz. Yalnız geceleri fazla insan yok sokakta he. Gündüz daha kalabalık. Bu bile dikkatimi çekti. Yine bir soygun buna bir şey var. Selamun aleyküm. Baba. Ob Ama bakın olmaz ki böyle siz hep soygun yapıyorsunuz. Baba. Sokakların biraz ilaca, tedaviye ihtiyacı varmış da. Parazitlerden kurtardık. <laughs> Bizi gördüklerinde de insanlar bir şeyler söylüyorlar. Burada ne olmuş böyle? Bu kim? Hi Herman. Seriously? Herman? Give it up. You're never get That's what you <laughs> said last time. I don't want to hurt you. You'll What's the money for, Herman? Why do you care? Actually I don't. Just trying to make polite conversation. I'm not but this could be so much more rewarding if we connected on an emotional level. Wait, I forgot. I don't have the <laughs> <Gel buraya. gülüyor> eh? Now let's talk. <laughs> oh, oh. Noted. İlla uğraştıracaksın beni değil mi? Oba. Arkadaşlar çok hızlı çok hızlı. Kaç metrede yakalayabilirim? move, move. Uzaklaşıyor. Çekilin, çekilin, çekilin. Oh. Şehre, şehrin altın üstüne getirdin ya, Herman. Yettin ama artık he. Oy, CTRL'e basamadım. Atakta yapıyor. Lan bana karşı atak yapılır mı? Ne? Ee? Gel buraya. Biraz konuşalım he. Yalnız güçlü. Ne oldu bağlandın mı? Like zero personality, but your suit is awesome. Can we talk design details? Maybe later. A good work spider-man did you learn anything about his motive i tried but he's not very talkative plus i think he hates me you have that effect on a lot of people but you love me right yuri i tolerate you wow that might be the nicest thing you've ever said to me bye ya looks like i got some free time maybe now's a good time to look into that mask oh it's mj hey mj you're up late just catching up on the news looks like you had quite an adventure that Ortalığı então, adama anyway thanks again for dinner how about a favor you still have that mask from the gallery Yeah. i'm actually on my way to the feast center now to ask martin lee about it martin lee Why? He has a degree. Almost morning. Mr. Lee will be here soon. I could use a snack. Oh, atıştırmalık bir şeyler almışız. Sabahlıyoruz. Martin Lee. Geldim acaba? Mr. Lee is usually in his office now. Ofisinde. Evet, bir görüşelim bakalım. Officer is cut taimus. Peter, what can I do for you? I'm sorry to bother you, Mr. Lee. I have a friend, Mary Jane. She's a reporter. She's doing a story on art imports, and she found this piece. She wanted an expert opinion on it, and I know you have a degree. And this might be the first time I actually get to use it. Let's see what you have. Interesting. Where did she find it? I'm really not sure. Why, what is it? A replica of an antique Chinese opera mask. I haven't seen one in years. This symbol here roughly translates to demon. Demon? Well, my father read me ghost stories with that mask and symbol in it when I was young. Scared the hell out of me. Peter, listen. That mask—it's. It could be connected to dangerous people. Or it does Jane that sound? might want to find a different story? Do you think she's in trouble? I don't know. Why take the risk? I Adam hey the symbol inside the mask means demon it really spooked mr lee never seen him like that he even said you should drop the story fat chance do you think mr lee knows more than he's letting on no i think he just had a weird flashback or something i know his childhood was pretty traumatic yeah makes sense demons huh catchy name okay gotta get writing see you soon Görüşürüz de. Gidelim bakalım. Ne olacak? Kıyafetlerimizi giyiyoruz. Ve tekrar yola çıkıyoruz. Bakalım sıra, sıradaki görev ne? Got Bence de. Yakın dövüş hasarı artmış. Haritada anten görüyorum arkadaşlar. Yeni yan görev kilitleri de açılmış. Yan görevleri yapabiliriz. O -oh. Nerede bunlar? Hey! Hop! Bak arkadaşını ateş edeceksin ama. Opa. Kim o ateş eden? Sen. Gel bakayım. Gel buraya gel. Oh, it's just a story Mary Jane's investigating. don't worry i'll make sure she's careful Martin baby steps i hope i didn't upset mr lee he's just concerned i was actually touched by how concerned i knew he liked you he admires how dedicated you are to helping others i think you remind him of himself when he was younger both orphans both so smart well the admiration's mutual bet be a good good boss May. i'll tell him you said so Love you, Peter. Sağ ol, hala. Hey hala bizim hayattaki tek varlığımız, tek yakınımız arkadaşlar. Oyunda. Burayı da tamir ettik. Yeni görev gelene kadar ana görev. Şehri dolaşacağız. Masum insanları koruyacağız arkadaşlar. Hello, Peter. It's Dr. Octavius. Oh, hey. What's up? Lance Corporal Texador is here for a fitting. I totally forgot. I mean, I mean, I didn't forget. Forget. I just, I, I'll be there soon. <sighs> this tardiness is starting to become a pattern. Come on, Parker. You're better than this. Right. How <sighs> did I lose track of time? Ooh, demek soğuk the Demekken soğuk yapar mısınız? Yapabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Gel buraya. Ya esnafın camını kırmak zorunda kaldık ama yapacak bir şey yok. Oh, oh, oh. Nasıl? İyi mi? Hı? Sen eline almışsın silahı artistlik yapıyorsun. Üst üste fırlatırım bak sizi. Bazı kelimeler, cümleler çevrilmemiş. Esnafa masraf çıktı arkadaşlar. Camı kırdık ama yapacak bir şey yok. Huu. Şu yeni hareket çok hoşuma gitti he. Hoppa. zıplıyor yalnız. İyi ki açmışım. Herman'ı yakalarken de bayağı rahat oldu. Yoksa beni daha fazla uğraştırırdı. Ne aracı? Yine bir kovalama var. İnin bakayım aşağıya. Hop. Oba! Oy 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 ah. Ah. Arabayı kaldırdık be. He. Ah. Var mı başka? So much for the gang that couldn't drive straight. Oba. Laboratuvara geldik sevgili arkadaşlar. Muhtemelen yine biraz puzzle olur. Evet. Kartı okutuyoruz. How does it work? Just like a natural arm. You think of what you want it to do and Yes. <laughs> hey, hey, what do you think you're doing? This site's been declared a safety hazard. Huh? Stop that right now! This is highly sensitive equipment. That's it. I'm calling the mayor's office directly. Peter Parker. How the hell are you? Speak of the devil. Mr. Osborne. Oh, please. How long have we known each other? It's Mr. Mayor. It's Norman. Norman! Norman, what do you think you're doing? The grant agreement you signed has strict safety provisions. This isn't your first violation. Those were excused. By me. We should have confiscated this equipment long ago. But but I've had a breakthrough. <laughs> Thank you for your great service to our country. These folks will escort you to Oscorp Robotics, where you'll receive the latest in prosthetics. No charge. This isn't about safety infractions, is it? I'm trying to help you, Otto. You're free to continue your work. In a... Secure environment. At Oscorp. You always were the smartest guy in the room. You haven't changed a bit. Neither of you. Hey, Peter. Harry will be coming back from Europe early next year. Maybe the two of you can start that business you always talk about. Anguish. This is opportunity knocking. Geldi, etti easy easy. Easy. They didn't take everything. Maybe we could start over. Peter. There's no we. Without the grant from the city, I can no longer pay you. I need some time to think. If I were you, I'd look for a new job. Is she misdened that? Ampicia harbiden and up just Urim Chaka the Mother Carlums toy in my kitchen. Hurses lick me up at the Ah, Norman, ah, I wish I could do something to help Doc. Maybe call Harry. Harry asked him to talk to his dad. No, Norman never listens to Harry. Even tried to kill funding for his research stations. Hey, one of those stations is nearby. Should see how they're doing while Harry's in Europe. Arkadaşlar burada bir videonun sonuna gelelim. Güzel bir bölümdü. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde tekrar görüşürüz sevgili arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma ücretsiz şekilde abone olmayı ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Tekrardan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.